Defa tarihsel örneklerine baktığımızda aslında yakın coğrafyamızda özellikle darbe girişimlerin çok büyük bir kısmının, kahır ekseriyetinin zaten başarılı olduğunu, ülkeleri juntaların veya normal darbeci aktörlerin yönetmeye başladığını <clears throat> görüyoruz. Bu Pakistan'dan, Afganistan'dan aşağı işte Mısır'a kadar nihayetinde gördüğümüz bir şey. Tabii Batı dünyası artık son dönemde darbelere kapanmış bir gibi bir görüntü var. Ama zaman zaman çeşitli ülkelerde, işte İspanya'da 1970'ler döneminde, İtalya'da bazı girişimler olduğunu gördük. Ve şunun altını çizmek lazım. Bu darbe aktörlerinin on yıllarca üzerinde çalıştığı, devlet bürokrasisinin içerisinde ciddi anlamda yatırım yaptığı, kilit kurumları ele geçirmeye yönelik hamleler içerisinde olduğu ve birçok yabancı istihbarat örgütüyle de birlikte Türkiye üzerinde emelleri olan, çalışan bir yapılanmanın nihayetinde darbe girişimiyle karşı karşıya kaldık. Ama buna rağmen çok kısa bir süre içerisinde komuta kontrol yapısı ordunun tekrardan sağlandı. Güçlü siyasal liderlik halkı yönlendirerek darbeye karşı direnç unsurları oluşturuldu. Emniyet Teşkilatı bir yanda, Milli İstihbarat Teşkilatımız bir yanda, diğer yanda ise meclisin ortaya koyduğu bu performansla bu darbe girişimi çok kısa bir süre içerisinde, 10 saat gibi bir süre içerisinde bertaraf edildi.
Peki siz başladığı anda bu kadar kısa süre içinde bu operasyonun bitirilebileceğini düşündünüz mü? Yoksa bunun günlerce sürebilecek daha kanlı bir katliama dönüşeceğini düşündünüz mü? İlk andaki duygularınız neydi?
Tabii bu düşünceler aslında çevredeki örneklere baktığımızda, ben Mısır'daki deneyimi yaşadım.
Hı hı.
Oradaki deneyimlerim ışığında çok daha uzun bir şekilde sürebileceğini, çok daha fazla insan hayatını kaybedileceğini, askeri kuvvetlerin birbiriyle ciddi kayıpların yaşanabileceği, çatışmalar içerisine girilebileceği görüntüler oluşabilirdi. Ama bu da çok önemli. Dikkat ederseniz genelde darbe girişimi içerisinde bulunan yapılanmalarda elimine edilmeye çalışılırken onların yok edilmesi ve öldürülmesi şeklinde bir uygulamadan ziyade teslim olmaları sağlanmaya çalışıldı. Bu önemli. Tabii ki adalet çerçevesinde onların yargılanması söz konusu olacak ama hukuk çerçevesinde bu sürecin işleyeceğini göreceğiz.
Yani 1300 işte şu anda evet, yani göz altına alındı.
74 kişi şu ana kadar gözaltına alınmış. Evet, bu rakam daha da artacaktır tabii.
Daha da artacak.
Bazı direnç gösterdikleri lokaller var. Buralarda da teslim olmaları, evet, gittikçe o sayı hızlı bir şekilde artacaktır.
1563 olarak rakamın değiştiğini de söyleyelim bu arada. Yani bu da şunu da söyleyelim. Yani belki bu 1563 kişi ölebilirdi de. Yani karşılıklı işte çatışmalarda rakam daha da yükseğe çıkabilirdi, öyle değil mi?
Tabii, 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 kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu da operasyonun aslında başarısını da evet değil.
Tabii bu şekilde olabilecekti. TSK ciddi donanım kaybedebilirdi. Uçaklar, helikopterler, tabii bunlar bizim milli varlığımız. Onların bir şekilde tek elde tutulması gerekiyor. En az zayiatla bu süreç içerisinden geçebilmek ayrı bir önem. Tabii burada da yine siyasal liderliğin ve askeri komuta kontrolün bu anlamda duyarlılığı, bu süreci çok profesyonel bir şekilde yönetmesi çok önemliydi. Medya kontrolü sağlanması bu yapının engellendi. Halk nezdinde herhangi bir itibarı zaten olmayan bu yapılanmaya yönelik halk çok Profesyonel bir şekilde yönlendirildi. İnsanlar ferasetini zaten gösterdi. Sokaklarda milyonlarca insan toplandı ve bu darbe çok kısa bir sürede başarısız oldu. Tabii şunu ifade etmek lazım.
Hı.
Aslında dış ülkelerin işte uluslararası tepkiler noktasında da bu meseleye bakmak gerekiyor. Bazı ülkeler ilk birkaç saat beklemeyi tercih ettiler.
Hı. Evet, yani
Amerika Birleşik Devletleri mesela bir süre bekledi. Bu açık bir darbe girişimi olmasına rağmen darbenin karşısında yer alıp hükümetin yanında pozisyon göstermesi gerekirken beklemeyi tercih etti.
neden bekledi siz? Neden bekledi? Yani ne oldu?
Muhtemelen bu başarılı olacak mı acaba? Bir bakayım nereye gidecek bu süreç, ona göre pozisyon alayım dedi. Baktılar ki kısa bir sürede darbeye yönelik önemli adımlar atıldı. Bu başarısız olacak. Halktan hiçbir desteği yok. Orada net bir şekilde Amerika pozisyonunu gösterdi ve hükümeti, Türk demokrasisini destekleyen açıklamalar yaptı. Ama burada bunun altını çizmek gerekiyor ki burada belli bir süre Amerika'nın beklediği ve onun ardından pozisyon açıkladığının altını çizmek gerekir diye düşünüyorum.
Saat bu arada 9.41'i gösteriyor. Başbakan Binali Yıldırım da yani yaklaşık 1 saat 20 dakika sonra da yine açıklamalarda bulunacak.
Evet.
Zaten olağanüstü bir zirvede tabii ama şu anda zaten bir yandan işte meclis Evet.
Meclisi çağırmıştı milletvekillerini.
<clears throat> Evet. Can Acun, çok teşekkürler katıldın ve yaklaşık neredeyse herhalde bir saate yakın dünden bugüne yansıyan bu talihsiz, hakikaten tarihe not düşecek ve gelecekten bugüne artık nasıl algılanacak ama çok önemli bir dönüm noktasını Türkiye bugün farklı bir güne uyanarak ve birlikte olduğunun en büyük göstergesi vatandaşıyla, muhalefetiyle ve yine aynı şekilde kurmaylarıyla, Cumhurbaşkanıyla, Başbakanıyla güçlü bir Türkiye imajını da aslında bütün dünyaya gösterdi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Değerlendirmelerde bulundum. Tabii. Tabii birlikte tarihe tanıklık etmiş olduk. Kesinlikle. Bu bizim için yeni bir milat.
Amerika başta olmak üzere diyelim. Çünkü Amerika'da onun altını bir kez daha çizelim.
Evet. Kesinlikle.
Bekledi çünkü.
Türkiye'de patronun halk iradesi olduğunu Amerika bir kez daha görmüş oldu.
Evet. Evet, SETA Dış Politika Araştırmacısı Can Acun, çok teşekkürler katılımın için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.